Yeni Etsy satıcılarının yaptığı on hata. bir. Kötü ürün fotoğrafları. Bu konu sizlerin sunum tabağıdır. iki. Optimizasyon çabası yok. Erişim ve etkileşim alınmayan ürünleri belirli aralıklarla güncellemelisiniz. üç. Sosyal medya pazarlaması yok. En önemli trafik kaynaklarından biridir ve olmazsa olmaz konulardan bir tanesidir. dört. Ürün listeleme sayısının azlığı. Yalnızca beş listeyle harika iş çıkardığınızı düşünüyorsanız tekrar düşünmenin zamanı geldi. beş. Rekabet araştırma kısmını atlamak. Pazar araştırmanızı yapın ve rakiplerinizin neler yaptığını keşfedin. altı. Topluluk oluşturma çabası yok. Mağaza takipçilerinden oluşan bir topluluk oluşturmak mağazanın büyümesini hızlandırabilir. yedi. Mağaza politikalarını bilmemek. Etsy'de satış yapmaya başlamadan önce tüm satıcı politikalarını gözden geçirmeniz çok önemlidir. sekiz. Yanlış kategorileri kullanmak. Kategoriler ürünlerinizi doğru şekilde listelemek için güçlü bir araçtır. dokuz. Analiz yapmıyor olmak. Müşterinizin davranışları hakkında daha fazla bilgi edinmek için bunu kendi avantajı, avantajınıza kullanmalısınız. on. Erken vazgeçmek. Yeterince çaba gösterir ve uzun süre ısrar ederseniz Etsy mağazanız önemli bir gelir kaynağı haline gelebilir. Videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol satışlar.
UFly. Digital Solution Partner.